Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Tarikatına sohbetül hayri ve cemiyet. İşte bu 1920'lerin girmesiyle bütün bunlar feshedildi, kaldırıldı. Efendim, şeyhlik, efendilik, seyitlik, şeriflik, efendim, paşa, ki paşayı kaldırmadılar da, paşalık, babalık, dedelik, bütün ünvanlar diyor, dini ünvanlar hepsi kaldırılmıştır, yasaklanmıştır. Bu ünvanları kullanamazsınız. Yasaktır. Ünvanları kullanırsanız böyle bir ceza vardır. Dergahlar, tekkeler, zaviyeler kapatılmış. Onların yerine başka yerler açılmış. Neler? Meyhaneler, kumarhaneler, fuhuşhaneler, kulüpler, kulüpler, diskotekler, diskopekler, çeşit çeşit insanları yanlışa sürükleyen, insanların gençlik zamanında heva ve heveslerini en yüksek şeye çıkarıp da onları tamamen uçurumlara sürükleyen yerleri açmışlar. Dergahlar, tarikatlar, tekkeler, yani insan yetiştiren müesseseler kapatılmış olduğu gibi üniversiteler, efendim, okullar açılmış. Ne yapmışlar? Buralarda ne yetiştirmişler? Kapitalist sistem üzerinde işte bu dalla öğreniyorsan bu kadar para yapacaksın. Doktor olursan bu kadar para, avukat olursan bu kadar para. Avrupa'yı bir hayat, Avrupa'yı bir düşünce, Avrupa'yı bir yanlışı içeriye sokmuşlar. İslam kanunlarını tamamen kaldırıp yerine efendim Batı taklidi kozmopolitan bir kanunlar alıp bu milletin başına koymuşlar. Hiç uyar mı? Hiç bu akıl işi midir? Ya o insan kan verecek, kan alacak. Onun kanı ona uymuyor. Sen o insanın kanını alıp ona hiç koyabilir misin? Bir insanın kanı bile uymazken, onlara enmiş, onların kendi akıllarına göre koymuş oldukları kanunları sen alıp da nasıl bunun başına koy? Nasıl uyacak zannediyorsun? Uymadı. Uyduramadı. Uyduramayacak. Onun için yanlış yanlış insanlar yetiştirmiş. O insanları alıp kilit noktalara oturtmuş. Kilit noktalarda Efendim güç sahibi vermiş. Güç, yetki vermiş. Allah bir anda herif Allah'a peygambere inanmıyor ama güçlü, kuvvetli birisi. Dünya kuvveti eline veriyor. Kim mesela? Ordu komutanı mesela. Ordu komutanının arkasında onun akıl hocaları vardır. Bakar, bu millet tekrardan İslam'a doğru bir akım yapıyor. İslam'a doğru akım yaptığı vakitte hemen alıp onları asmış. Allah Allah. Şimdi bir haber okudum da o habere bir tokanayım şimdi. Genelkurmay Başkanı'nı tutuklamışlar. Eski Genelkurmay Başkanı ki o istifa etti miydi o herif? Yoksa o emekliye mi çıktıydı? Emekliye çıktı. Neyse. Onu tutuklamışlar. Ergenekon, Mergenekon, o bu davaları neyse. Şimdi oralara girmeyelim de. Bazı merciler Türkiye içerisinde Müslüman gruplar bile ayaklanmış. Böyle şey olur mu? Koca bir genelkurmay başkanı tutuklanır. Niye olmasın yahu? Yanlış iş yaptıysa niye tutuklanmasın? Niye sorgulanmasın? Peygamber değil ya. <laughs> Peygamberleri sorgulamış Allah-u Teala. Ha. Pekala. Yanlış işler yaptıysa şimdi tutuklandı, sorgulanacak. Suçlu mu, suçsuz mu biz onu bilmiyoruz. Onu mahkemeler karar verecek. Biz karar veremeyiz. Ama bir şüphe varmış. Demek ki tutukladılar. Pekala. Tutukladıkları vakit ayaklandın. Pekala bir soru sorayım. Genelkurmay başkanları ne oluyor? Atanıyor. Ve atanmışlar. Belli zaman sonra ihtilal yapıp da seçilmişleri asabilmişler. Seçilmişler. Halkın seçtiklerini. Ki bunun içerisinde sakın ha yanlış anlama sözümü. Kim istersen ol. Bunun içerisinde sen bugüne kadar hemen hemen Türkiye'nin başına gelmiş her başbakan, her cumhurbaşkanı tutuklanmış, belli bir zaman hapiste yatmış. Değil mi ya? Sayın Erdoğan da bunun içerisinde. Hapiste yatmış, sonra gelip başbakan. Ne oldu? Koca bir başbakan hapiste yattıysa ne oldu bir genelkurmay başkanı tutukladıysan? Sen koca bir başbakanı asmışsın, asmışsın. Koca bir başbakan Adnan Menderes, Allah rahmet etsin, nur içinde yatsın, asmışsın sen bunu. Koca bir başbakanı ki mucip, dünya üzerinde mucip sahibi bir zat Erbakan Hoca isen ne çileler içerisinde kaç kere ihtilal yapıp da atmışsın aşağıya.
Kaç kere
Bu insanı hapislerde çürütmeye çalışmışsın. Ne olmuş? Seni şimdi tutuklamış da sorguluyorsa ne diyorum ben de diyorum ki bakıyorum bir resmini gördüm. O çok acayibime gitti onun. Gitmiş Yahudi duvarında alıyor Yahudi ile. Hadi formalite icabı, gösteri icabı bunu yaptın. Yahudi arkadaşlarına ters düşmeyesin diye. Tamam diyelim hadi orada sana bir onay verelim, verilmez de sen Mehmetçik ordusunun başısın.
Mehmetçik ordusu, Muhammed ordusu demek. Yahudi duvarına gidip ağladın. Yani onların taklidini yaptın orada. Hadi tamam. Kabul edelim onu da kabul edecek yeri yok ama Yahudi duvarından Mescid-i Aksa'ya belki 100 metre, bilemedin 200 metrelik bir mesafe vardır. Oraya da yürüyüp, oraya girip bir edep ile iki rekat secde yaptı mı Allah'a? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın oradan miraca çıktığı yerdir orası. Allah sana nasip etmiş, oraya kadar gittin. Sen Mehmetçik ordusunun başı olan kişi, oraya gidip de bir secde yaptın mı Allah'a? Hiç değilse bu Mehmetçik ordusunun başıyım ben, bir göstermelik olarak bunu yapayım. Bunları ben gücendirmeyeyim diye düşündün mü? Düşünmedin. İyi. Bir duvarda ağladın. İyi. Allah sana şimdi 4 duvar verdi. 4 duvarda düşün biraz. 4 duvarın her tarafına dön ve ağla istersen. Nasıl? Hoşuna gitmediyse söyle bana. Bildir. Hoşuma gitmedi bu işte. Bir duvar isterdin, Allah sana 4 duvar verdi. Ne isten yani şimdi sen? Bakmışım. Açıklık getiriyor asker ordu. Ya dur, sarhoş musun be insan? Bu dünyada başka hiç ilim sahibi kimse yok mu zannediyorsun sen? He? Senin bildiğin ilmi neçe komutanlar biliyor, neçe iyi, neçe kötü komutanlar biliyor yani. Sen kalkıp askerin üzerine zimmetli lav silahları var. Lav silahları, ben askerim. Onları ben kullandım zamanında. Lav silahı şöyle küçük olur. Küçük bir boru onu açarsın.
Gibidir.
Tetiğe tokandın bir kere atar mermi. Onunla koca tankı uçurabilirsin.
Onunla
Yani toplu bölgeleri vurabilirsin. Tahribat çok büyük olur. Zarar çok büyüktür. Askerin üzerine zimmetli olan, yani Genelkurmay Başkanı üzerine zimmetli olan numaraları ile yazılı lav silahlarını sen bir yerlerde yerin altından, şehirler içerisinden çıkmış.
Hiçbirisi Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki envantere dahil değil.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun
Çalınmış bu, kaybolmuş. Bilinmiyor. Bildirmedin. Böyle bir şey çalındı, yazılmadı. Kaybol, haberin yok.
İmza
Ondan sonra belli başlı evraklar çıkmış ortalıkta. İşte böyle bir ihtilal yapma planı var, böyle bir plan. Bunlar olmuş. Sen çıkmışsın, konuşma yapıyorsun. Ne demek? Allah Allah diyen bir askeri biz böyle şey kullanır mıyız diyorsun.
bu soruşturma tekrar açılabilir.
İnandık sana, Allah Allah diyen bir asker böyle bir şeyde kullanılmaz. Sonra kalkıp nedir o? Bir boru işte. Lav silahına bir boş boru demişsin. Birkaç kağıt parçası demişsin o planlara. Hepsini kabul ettik. Hapishaneye de şu anda dinlenme tesisi diyelim. Sen de şimdi dinlenmedesin. Dinlenme tesislerinde biraz dinlen. Uygundur. He. Bütün buna ben gene Şahsi düşüncem olarak da gene karşıyım. Niye? Çünkü burada bir düşünce planı vardır. Plan hayata geçmemiştir. Fakat tehlike çok büyük olduğu için bazı komutanlar sorgulanması gerekir. Doğrudur. Tehlike çok büyüktür. Bir anda ihtilal yapılıp da binlerce insan asılabilir. Binlerce insan ölebilir. Büyük bir şüphe olduğu için de bazıları hapiste yatma uygundur. Devlet bakanları, başbakanlar o kendi hür iradeleriyle kullanıp Cumhurbaşkanı'nın affetme hakkı vardır. Cumhurbaşkanı bunları ben affettim, bağışladım, emekliye aldım, bir şey yapamazlar artık derse de çok iyi derim, ne güzel. Bu kadar zaman hizmet etmişler, bunlar da yapmışsın. Fakat sorgulanacak, bilinecek. Yani böyle bir düşünce vardı. Bu düşünce hayata geçmedi. Geçebilirdi. Geçseydi tehlike çok büyük olurdu. Çok Müslüman insanlar giderdi. Çünkü ihtilallar hep Türkiye'de İslam için yapılmıştır. Başka bir şey için yapılmamış. Kapitalizm için yapılmamış. Komünizm için yapılmamış. Bunlar hepsi bir oyundur, tuzaktır. Komünizm adı altında, Darwinizm adı altında, bu laiklik adı altında İslam'a bir saldırı vardır her zaman. Dolayısıyla böyle bir hal yaşanmış, böyle bir şey yapılmış. Bunun içerisinde dedim ya, ben onu tam olarak %100 onaylamıyorum ama böyle yüksek kesimdeki insanların böyle bir plan yapması, eğer bunlar bunun içerisindeyse mutlaka sorgulanmaları gerekir. Doğrudur. Mutlaka hesap vermeleri gerekir. Onun ne derinde olduğunu bilemiyorum ben. Beni aşar o, beni ilgilendirmez zaten. Devlet birimleri onu bilecek, mahkemeler bilecek. Fakat onu yaparken yapılmış olan ihtilallar vardır. Ve çok insanlar, garip insanlar asılmıştır. Ve bugün onların mektupları çıkıyor, her şeyleri çıkıyor. Ailelerinin haberi bile yoktu asıldıklarından. Çoğuna bildirmemişler. Asıldıktan sonra söylemişler. Kimisini intihar etti deyip astılar, intihar etti dediler. Onun için esas suçlu onlardır. Onların üzerinden de korumayı kaldır. Hemen onları toparla, içeriye sok, onlar hesap versin. En uygunu odur. Onu da yap. O düşünce hürriyeti değil çünkü artık. O düşünceyi harekete geçirmiş, harekete geçirip de insanları mahkum etmiş. Çok insanların eli ayağı gibi zalimlik yapmışlar. Onları tut, onları içeri sok, onları hesaba çek. Sen bilirsin, hükümetler bilir bunu, biz bilemeyiz, biz aciz kullarız. Ama başta söylediğimiz gibi dinin nasihat, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize nasihat veriyor. Dinin nasihatlarını tutan kurtuluş erer. İslam nedir? İslam bir hayat nizamıdır. İnsanın dünyada nasıl yaşayacağını, ahirete nasıl geçeceğini öğreten müessesedir. Din budur.
İnne dine indallahu İslam. Allah da bize diyor ki Allah'ın huzuruna tek din olan İslam ile geliniz. Yani İslam manası ben şehadeti gelirim Müslüman, İslami bir yaşantı ile geliniz. Başka bir yaşantı ile gelirseniz hesabınız ağır olacak. Hesap vereceksiniz. Onun için şimdi soruyoruz. Türkiye madem ki Müslümandır, Müslüman bir halkın yaşadığı bir beldedir de İslam bizim her tarafımıza girmiş midir? Yoksa İslam'ı biz sadece caminin içerisine kilitleyip belli başlı Müslüman evlerinde mi tutuyoruz? Ki bu böyledir. Kanunlar ile biz İslam'ı camiye kilitlemişik. Camiyi de emir altına koymuşuz. Öyle ayrı bir müessese yapmışız. İmamlar, müezzinler, alimler, vaizler hepsi emir altında belli başlı mercilerin verdiği emirlerle konuşacaklar. Yani İslam yaşanmıyor demek ki. İslam gerçek bir şekilde yaşanmıyor. Gerçek bir şekilde yaşanmıyor. Bireylerin eline düşmüş. Bireyler de kimisi doğru yaşıyor, kimisi yanlış yaşıyor. Bireyler içerisinde de insanların çoğu işte böyle yeni uydurma sözleriyle Allah ile kul arasına girilmez. İslam kesenin içindedir. Benim kalbim temizdir ve senin temiz kalbini dışarıya çıkaracaksın. Temizliğini hayatın üzerinde yaşayacaksın. Başka türlü o İslam değil, uydurma bir dindir ve minallahu tevfik. Bu kadar size de yeter, bize de yeter. Şeyhimiz Evliyalar Sultanı'dır. Allah onun sırrını takdis etsin. Bizi onun yolundan, evliyanın yolundan, büyüklerin yolundan, salih sıddıkların yolundan ayırmasın. Bizi de dünyadan çıkarken temiz bir şekilde bu dünyadan çıkanlardan eylesin. Ahir zamanda yaşıyoruz. Her an her şey olabilir. Bilhassa şimdi büyük bir tufan geliyor. Bu tufan milyonlarca insanı silip süpürecek. Onun için kurtuluşta olmak istersen secden olacak. Secdesi olmayan, Müslümanım diyen ve secdesi olmayan insanlar bu tufanda gidecek, kurtulamaz. Secden olacak. Seccadenin önünde oturacaksın. Seccadenin üzerinde oturacaksın. Onlar sana ne kadar yasak koysa da kalbin Allah diyecek. Allah demek yasaklanmış memlekette. Zikir nedir? Allah demektir. Yasak koymuş. Sen kimsin? Sen kimsin Allah demeye yasak koyan? Kerhaneleri, meyhaneleri açmışsın. Kumarhaneler, fuhuşhaneler açık. 24 saat yolların içerisinde insanlar gezip de radyolarını sonuna kadar açıyor. Gece saat 2-3'te zangur zungur yatak titriyor. O radyonun vibration'ından acayip bir müzik, şeytani bir müzik, Avrupa'yı bir müzik ile ben İzmir'de yani gidip gelirken bazı zamanlar gece saat 2'de 3'te zangur zungur titriyor ortalık, gelmiş açmış radyoyu yolun içerisinde ne polis var ne kimse yok, karışmıyor kimse de. Sen bunu yapıyorsun, adam Allah diyor diye yasaklıyorsun. Vay aklına senin, ne sıkarlarsa sıkacaklar zaten. O akıl ile sen ahireti bulamazsın. Mezarın azabına düşersin. Kabir azabına düşersin. Kabir azabına düşme.
Sen değil, senin firavunların kaldıramaz o azabı. Sor o firavunlara. Bu dünyada firavunluk yapan, kendisini efendim ben Allah'ın emirlerinden daha üstün emir sahibiyim diyenlere şimdi git sor. Mikrofon koy. Efendim telefonu ver içeriye sor. Paşa Hazretleri nasılsın burada de. Sana haber verir. Ve minallahu tevfik. Ve hürmetil Habib. Ve hürmeti Fatiha serbest kürsüden bu kadar bu hafta. İnşallah Rahman Allah bize sıhhat, afiyet, güç, kuvvet verirse gelen haftaya birkaç kelime daha söylemeye niyet ettik. İnşallah söylediğimiz sözler kendi üzerimizde, inananlar üzerinde çalışır, sıhhat, afiyet, güç, kuvvet bulur, yolunu bulur, temiz dünyada yaşayıp da temiz ahirete göçenlerden oluruz. Sözümüz inanadır. İnan, kurtuluş bul. İnanmayana sözümüz, kurtuluş istersen, La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyeceksin. Onu hayatına geçireceksin. Tövbe edip kurtuluşa ereceksin. Değilse ben bilirim dersen, dünyada çok bilirsin. Azrail yetiştiği anda ona ben bilirim diyemezsin artık. Azrail aldığı gibi, ha hayatım bitecek ben artık toprak olacağım demenle de kurtulamazsın. Ahiret vardır. Ahirete inanmakla sadece sen ahiretteki güzel hayatı, mükafatı alırsın. İnanmamakla da inanmadığın ceza vardı. İşte buyur cezaya derler sana o zaman. Selamun Aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu. Sözümüz burada dedik ya, söyledik birkaç kelime. Daha söylenmesi gereken çok işler vardır. Devlet ricali biraz daha değişmesi lazım. Halkı daha güzel İslam'a teşvik etmesi lazım. İslam kapılarını açması lazım. İslam'ın kapılarını kapatması. Gerçek İslam. Peygamberin aleyhissalatü vesselam'ın bildirdiği tarikatlara saldırı değil, tam ters tarikatlara yardım elini uzatıp da yollarını açması lazım. Selamun Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.